Buraya bakacak şekilde bir tane gözlemci, arkasında bir tane obsidyen, arkasında bir tane şalter, bir tane kızıltaş, obsidyenin üzerine gelecek. Gözlemcinin üzerine de bir tane repeater, bir tık açıyoruz. Ve sonra da chart. Bitti, bu kadar. Tabi tuzak kapısını da koymayı unutmayın. Şimdi bunun, e, üzerine şu şekil bakacak şekilde, yani, e, yukarı bakacak şekilde, yani şu tuzak kapısına bakacak şekilde bir tane gözlemci atıyorsunuz. Yanına bir tane toprak koyup toprağın yukarısına bakacak şekilde, yani bu ok işareti aşağı gelecek şekilde gözlemci koyuyorsunuz. Arkadan kuş sesi gelebilir, kusura bakmayın, evde kuşlar var. Sonracığıma şunun yanına bir tane piston atıyorsunuz. Yapışkan piston, bu arada hatırlatayım. Bir yapışkan pistonun önüne bir tane destek bloğu ve diğer yapışkan pistonun arka yanına geçip şöyle tersten bir tane yapışkan piston koyuyorsunuz. Onların önüne de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok slime, yanına da bir tane cam koyuyorsunuz.